Evet, dakikalar önce senin de üstüne basa basa söylediğin gibi Sergen Yalçın basın toplantısında e, oyundan hiç memnun olmadığını, e, tabii bu bir kısmı özeti ama detaylı bir şekilde oyuncularla ilgili de e, konuşarak belli etti, belirtti.
Tabii. Yani az önce söyledim. Mensah bu akşam itibariyle Kayserispor'a geri dönmüştür. Benim gördüğüm kadarıyla. İki,
Nasıl bu hale geldi sence peki?
ya
Covid sonrası mı?
birçok sebebi olabilir. Yani büyük takımda olmayayım. Yani bazı oyuncular e, Anadolu'da mükemmel performans, özellikle yabancılarda bu çok oluyor. Anadolu'da mükemmel performans devamında e, geldiği büyük takımda e, aynı etkiyi yaratamıyor olabiliyorlar. Ya bu biraz top kullanmayla da alakalı. Yani kullandığı top sayısıyla da alakalı. Mensah Kayseri'de kullandığı top sayısıyla e, Beşiktaş'ta kullandığı top sayısı aynı olamaz doğal olarak.
Osmanlı Spor'daki Badou Ndiaye'ye benzetebiliriz Volkan. O alanı bulduğu zaman o Anadolu'da başka oynuyorsun.
Aynen.
Büyük takımda olmuyor.
Ee, dediğim gibi bence Mensah'ın bitti kariyeri Beşiktaş'taki. dört buçuk milyon euro çünkü yanlış bilmiyorsam satın alma opsiyonu hayatta kullanmaz yani Beşiktaş.
Ciddi bir var.
Ee, onun dışında şunu da eklemem lazım. Larin konusu. Burada hatırlıyor musun? Senle e, iki gün önce yaptığımız yayında dedim ki ben N'Koudou'yu dokuz numarada kullanırım.
Evet, onu soracaktım ben sana zaten ilerleyen dakikalarda.
dokuz numara. Çünkü neden? Ya zaten N'Koudou'nun aşağı yukarı bir şey yapamayacağını Kasımpaşa maçında tahmin ediyorsun. Kasımpaşa maçını izlediğinde.
En azından Larin'i harcamam demiştin.
Bırak dokuz numarada bir şey yapamasın. Larin yine o bildiğimiz Larin olsun. Çünkü Larin sol öne oynadığı zaman ya da sol forvet oynadığı zaman on beş milyon euroluk teklif aldı.
Evet.
Doğru mu devre arasında? Ortaya geçtiği an bir milyon euro Larin. Bütün özelliklerini kaybediyor benim gözümde. Ortaya alındığı zaman, Abubakarsız oynadığı zaman veya veya bir dokuz numaranın yanında oynamadığı zaman e, Larin'in değeri de düşüyor. Burada belki farklı bir e, deneme yapılabilirdi ama tabii Sergen Hoca'yı da şöyle anlıyorum. Diyor ki kardeşim ligin sonu geldi. Ben şimdi bu fantazileri, benim söylediğim bir fantaziydi. Hani bilgiye dayalı bir ifade değildi.
Evet.
E, bu fantazileri deneyecek benim ortamım yok. Haklı olabilir bu konuda. Ama mesela maçı izledikten sonra acaba yapsa mıydım diye de düşünmüyor değildir bence.
Tabii birçok başka şeyi düşünmüştür.
Yani elbette talihsizlikler, şimdi Cenk'in, yani Abubakar'ın üzerine Cenk'in gitmesi vesaire, bunlar üst üste talihsizlikler, bunları kabul ediyorum.
Acaba bunu yapsa mıydım, bunu yapmasa mıydım diye.
Ama orada da hep bir teknik adam dokunuşu bekliyorsun ya. Zaten beklenen işte Larin'i ortaya çekeceksin, N'Koudou'yu sola koyacaksın. Herkesin beklediği bu.
Çok bir sürpriz yapmayı tercih etmedi.
Orada Kasım ama önünde referans da var. Kasımpaşa maçı. Bence Kasımpaşa maçı e, Larin'in performansının hangi noktada olduğunu gösteriyordu e, santrfor olarak. E, bunu deneyebilirdi. Belki de daha kötü bir sonuç verecekti. Onu da bilmiyorum bu arada. E, ama Larin'in değerini de düşürüyor bu durum. Yani değerini derken performansını ciddi manada düşürüyor santrfora geçmek.
Ergin Aslan, şimdi klasik şey taraftar sorusu sorayım sana. Bu puan kaybı kime yazar?
Ha, bu puan. Ya ben hep şunu derim. Tenis oynamıyoruz. Yani tenis oynasak kendi hatasıyla adamı dersin ki bak vuramadı topa bir kişi. E burada bir sürü sac ayağı var. Yani hocadan tut futbolculara kadar bir sürü sac ayağı var. Ama tabii biz bütün başarıları bu minvalde e, hocaya yazarken hani hocanın dokunuşu, hocanın değişikliği, hoca performansları yukarı götürdü derken şimdi bir, iki, üç, dört, beş adamla ilgili performans düşüklüğü varken tabii ki Sergen Yalçın'ın e, burada son haftalardaki o puan kayıplarında bir numaraya tabii ki Sergen Yalçın. Çünkü buraya kadar gelirken hep bir numaraya o yazıldı. Aynı bölgede üç adamda bir problem varsa e, orada da hani performansların aşağı gitmesinde bir problem var. Belli, Sergen Yalçın'ın da burada dokunuşlarıyla ilgili problemi konuşmamız lazım. Şunu söyleyeyim. Yani Mensah'taki düşüş biraz Ljajic ısrarıyla ilgili olduğunu ben düşündüm. Bunu da söyledim. Hani beş altı maç Ljajic'e e, forma verdi ama şimdi Mensah'a bir garanti mi var? Yani Beşiktaş'ın bu, bu dört büyük kulüpte kime hangi forma garantisi var? Yani sen kendini her zaman hazır tutmak zorundasın. Ona karşı bir para alıyorsun, onun karşılığında ücret alıyorsun. Ne zaman nerede oynarsan çıkıp en iyisini yapmak durumundasın.
Bu arada satın alma opsiyonum var yani kullanıp kullanmamak Beşiktaş'ın elinde.
O tabii daha da yukarı gidebilirsin. Ee, ama böyle bir fırsat her zaman gelmez. Şimdi Beşiktaş gibi bir şey yakalamışsın. Kulüp hani dediğin gibi satın alma opsiyonun var. Ya olmaz, insan şurada iki depar fazla atacak. Yani bu vurdum duymazla bak kötü oyun başka bir şey. Sektirirsin olmaz, mücadeleyi görürsün olmaz. Şimdi o vurdum duymazlık olduğu zaman olmuyor. Yani bunlar final haftaları, tam konsantrasyonunun net olacağı haftalar. Şöyle Mehmet'i destekleyeyim. Yani yüzde yetmiş seksen oran verenler var Beşiktaş'ın şampiyonluğuna. Hatta Şansal abi bu hafta yüzde doksana çıkarmıştı oranı. Bilmiyorum okudunuz mu yazıyı. Kabul, eyvallah, ben şeyi görmüyor değilim. Yani puan farkı, ikili avaraj, e, arkadan zorlanmayan oyun Galatasaray, bunları elbette görüyorum. Ama orta, orada kalan bir yüzde on on beşlik boşluğu birinin konuşması, birinin söylemesi lazım. Dedim ya, şimdi bardak dolu. Evet dolu. Hepimiz konuşuyoruz dolu tarafını.
Ama bir kısmı da boş.
Şu boş. Şimdi o, o boşun dolması için bu, bunları söylüyor olmak lazım. Bu eleştiriler ya da bu övgüler zaten altı yedi aydır yapılıyor. Mayıs on beşi itibariyle şampiyon olursa ta Eylül'e kadar yapılacak dört ay boyunca. Yani bol bol Sergen Yalçın övgüsü, yönetim övgüsü, oyuncu övgüsü zaten manşet manşet yapılacak her yerde. Onun için vakit var, süre var. Futbolcunun da böyle düşünmesi lazım. Şimdi hafta içi benim ısrarla söylediğim bir şey vardı abi. Ben fotoğraf görüyorum. Caddede geziyor adam. Maske yok. Futbolcu yanında bir tane taraftarla fotoğraf çektiriyor. Başka bir fotoğraf görüyorum. Dört arkadaşıyla oturmuş çay içiyor. Başka bir fotoğraf görüyorum. Başka bir oyun, oyuncu grubu doğum günü kutluyorlar. yirmi otuz kişi. Şimdi Allah korusun bir Covid vakası üç maça mal oluyor. üç maç. dördüncü maça da idmansız çıkmak zorunda kalıyorsun.
E yine et, yine tesir ediyor.
İdmansız çıkıyorsun.
Kulübede oluyorsun genelde.
İdmansız çıkıyorsun oynarsan da. Şimdi dört maç kalmış, yedi maç. Şimdi ben Beşiktaş on gündür ısrarla kendi karantinasını ilan etmesi gerekir derken bunu anlatıyorum. Yani illa e tabii bir sürü hikaye Allah korusun olmadı ama bu olmayacak demek değil.
Bir de diğerlerine de bulaştırıyor takımda bu sefer.
Sadece Covid için söylemiyorum. Hayır, tesis ev ikilemini Beşiktaş'ın bir, bir buçuk aylık süreçte bak finale çıkacak değil mi Antalyaspor'la Beşiktaş? Daha kazanılmadı o kupa. Bir maç kim kime dumduma. doksan dakikadan bahsediyor. Hadi yüz yirmi dakikada. Lig içinde öyle. Ben Beşiktaş'ın ligi kaçıncı bitireceğinden bağımsız olarak söylüyorum. Sergen Yalçın sezonun teknik direktörüdür. Kabul.
Bence de.
Kesinlikle yani kaçıncı bitireceğinden bağımsız. Ama tarih şu final haftalarını çok net yazar. Allah korusun Beşiktaş adına oradan bir kaçtı. Kaçmaz da hadi de yani çok zor da. Futbol işte oyun oynuyoruz değil mi? Top oynuyoruz. Vurdu. Şimdi bir Trabzon maçı var Beşiktaş'ın İnönü'de. Hatırlayın. Uğurcan'a takıldın. Her şeyi yaptın yani. O olmuyor bazen. O yüzden hani o verilen fotoğraflardaki durum biraz sahaya performans olarak da yansıyor gibi. Ben eleştirdiğim nokta bu. Yoksa ben de görüyorum Beşiktaş'ın avantajını, bunu yapabilirliğini, buradan kaybetmesinin zor olduğunu. Ama bunları da birilerinin söylemesi lazım. Yani ben biraz belki şey adam oluyorum burada. Sevimsiz adam rolüne düşüyorum. Hani gamlı baykuş ıı, rolüne düşüyorum, pozisyonuna düşüyorum ama mesele öyle değil. Bu bitsin, son düdük çalsın. Herkesin bol bol eğleneceği, manşetlere çıkacağı süreler var.
Ondan sonra korona mı oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz oğlum diyorsun.
Şimdi mesela Rozier maç sonrası rahat olun şampiyon biziz ifadesini kullanıyor. Bu rahatlık e, yansıyor mu sahaya?
Ben Galatasaray ve Fenerbahçe'ye kilitlenip kaldım yani. Ben Galatasaray Fenerbahçe ikisini de beğenmiyorum. Fenerbahçe nispeten Emre Belözoğlu biraz kıpırdamaya, en azından hoca takım olmaya başladı diyelim. Erol Bulut'ta göremeyiz dokunuşu görüyoruz ama çok geç kaldı Fenerbahçe'de. Galatasaray keza geçen seneki gibi paraşütsüz düşüyor diyebiliriz. O süreci çok andırıyor. Muslera'nın ayağını kırıldıktan sonraki e, ilk beş dışında kaldığı süreç ki ben Göztepe maçında da çok tribünde izleyeceğim yani çok ihtimal.
Şimdi bak Anıl Bey'in sorusu.